Arkadaşlar ben video dışı oynamadım. Etrafta geziniyordum para karsın diye bir baktım bu çıktı. Mesaj. Yabancı saldırısı Tunus. Yerel askerler Tunuslular dış saldırıya karşı savunamadı. Şimdi diğer yabancı güç tarafından kontrol edildiği için bütün prodüksiyonu fethedilen ülkelerden değişik şeyler yazıyor. Oyunun Türkçesi bir tık sıkıntılı ama Moğolistan'da isyan çıktı. Ben Tunus'u kaybediyorum. Moğolistan'daki adam, Moğolistan'da 3 adam böyle buga buga diyor. Allah Allah. Var ya nükleerimi Türkiye'ye atacaktım için at. Bir de boş ver lan. Ticarete gelsin lan. Ticaretten güzel para kırarsam belki Türkiye'ye askerle giderim. Şimdi Tunus'un intikamını alalım önce. Ama aslında bari şuradan bir tane kitleyi bölsem. Kaç geldi uçaktan? 200. Az önce de kırdım, tamam. Hiç asker kaybetmeyeceğim. Tunus'taki isyancılara para verdim. Benim yerime onlar gidip savaşacak. Benim askerler geliyor da benim askerler arkada bekliyor. Bak hiç askeri gücüm azalmadı. Neden? Ondan yolladım isyancıya. Şimdi bunlar düşman oldu. Sıfır güçleri vardı neyse. Hemen tamam. Şurayı birazcık fethettim. Fethetmediğimi keşfettim. Şimdi Amerika'da, Afrika'da sömürge dönemi bitti şimdi. Sömürecek yer yok. Ne var? Sierra Leone'da parayı verdi. Çok para istiyormuş. O. Hangisi Sierra bu mu? Yok böyle para. Çok geçildim lan. Sierra Leone'yi kaybetmem değil mi lan? Ha güçsüz geliyorlarmış. Şimdi şurada minik ülkeler var. Hep beraber, hep beraber. Hem Moğolistan'daki isyancılar öldü. Benim ülkemin ana karası çok kötü ya. O zaman ben bir piyadeye hazır dağlara da fırlayayım. Arnavutluğa saldırıyoruz. Aslında Avrupa daha yakın. Çatışma bitsin. Buraya gelsin. Buraya gelin. Şu uçak gitmeden düş.
Ayakkabı fabrikası. Hemen Makedonya'ya, hiç bekleme. 7 ülke. Makedonya'yı tara. Azerbaycan geliyor. Arada Türk askerleri de şehit düşüyor, farkındayım. Karadağ'ın gücü olmuş bak. Uçağı patlattım, 300 para geldi. Karadağ'a bunlar 52. Tamam. 300 paraya da asker bastım. Ne oldu lan? Tamam. Almanya saldırmış bana. Hadi sıra hepinize gelecek. Bosna'ya da saldırıyorum. Hiç beklemeden. Hiç beklemeden. Uçak var. Girit adasına düştü tam da. Bunlar da gitti. Ticaret var mı ticaret? Var ya, o kadar mı? 1000 tane şey taşıyor ya. Ama ticaret gelmiyor. Tamam. Nükleer için kaç yer? 4 yer. Sırbistan'ın askeri çok fazla. 42 askeri var. Ama bizde de iman ve para var. Ne dedim? Hırvatistan'a ben niye saldırıyorum ki? Saldıralım Hırvatistan'a. Diyeceğim. Macaristan çıkıyor karşıma. Burada bütün güçsüz milk ülkeler güçsüz demek değil. Mesela şurada minicik Kuveyt var. Bir de görüyor baksın tipe. Gücü 40 ama. Katar'ın durumu ne? Onun da 40. Bu zaten. Kıbrıs? Arkadaşlar bu arada videoyu birazdan bitireceğim. Uçağa düşüyor. Nükleerle bu bölümü atamadık. Şöyle. Tamam arkadaşlar, bu video burada bitsin. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bakın diyor ki İmparatorluğu Azerbaycan.
Hadi arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bye.